Merhaba arkadaşlar. Tarihi değiştiren bir padişahın sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? Osmanlı Padişahı II. Abdülhamid 1876'dan 1909'a kadar hüküm sürdü. Kızıl Sultan ve Ulu Hakan olarak bilinen bu padişah, çalkantılı dönemlerde diplomasi ve kararlılıkla yol aldı. İç isyanlar ve dış baskılarla karşı karşıya kalan Abdülhamid, reformlar ve gelenek arasında ustaca bir denge kurdu. Amacı, İmparatorluğu modernleştirirken zengin mirasını da korumaktı. Onun döneminde demiryolları, telgraflar ve eğitim reformları gibi önemli gelişmeler yaşandı. Yine de dönemi tartışmasız değildi. Otoriter yönetimi ve gizli polisi eleştirilere neden oldu. Ancak birleşik ve güçlü bir imparatorluk vizyonu hala etkili. 1. Abdülhamid'in mirasına daha derinlemesine bakalım. Tarihte silinmez bir iz bırakan bir padişahın hikayesi. Abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.